Girişimler hemen başladı, tüm imkanlar seferber edildi. Libya'daki Türklerin tahliyesi için tarihi bir operasyon yürütülüyor. Öyle ki dünyanın süper güçleri olarak adlandırılan ülkeler bir tek vatandaşını bile tahliye edemezken Türkiye sadece yetmiş iki saatte beş binden fazla vatandaşı Libya'dan çıkarmayı başardı. Tüm ulaşım imkanları devreye sokuldu. dört günde Libya'dan tahliye edilen Türklerin sayısı yedi bini geçti. Türkiye'nin yürüttüğü tarihi tahliye çalışması dünya kamuoyunun da dikkatini çekti. Birçok ülkeden ve yabancı basından Türkiye'ye övgü yağıyor. Times gazetesi İngiltere tek vatandaşını tahliye edemedi, en çarpıcı girişim Türkiye'den geldi diye yazdı. Libya'da kurtarılmayı bekleyen İngiliz vatandaşlarının tepkilerini yansıtan Guardian'ın haberinde de İngiltere hükümetinin tahliye planının utanç verici olduğu yazıldı, Türkiye'nin yürüttüğü başarılı tahliye çalışmasına övgü yağdırıldı. İşte bu başarı üzerine yirmi bir ülke Türkiye'den yardım talebinde bulundu. Yardım isteyen ülkeler arasında Amerika, Çin ve Almanya da var.
Bizim bu çalışmamız dolayısıyla şu ana kadar yirmi bir ülke, yirmi bir ülke resmi olarak başvurdu. Kendi vatandaşlarının da tahliyesini Türkiye tarafından gerçekleştirmesi için. İmkanlarımız el verdiği ölçüde bu insani çaba dolayısıyla o ülkelerin taleplerini de karşılamaya çalışacağız.
Türklerin tahliyesi tamamlandıktan sonra diğer ülkelerin vatandaşlarına da Türkiye yardımcı olacak.
Biz vatandaşlarımızın tahliyesini tamamladıktan sonra yabancıları da getireceğiz. Ama bugünden itibaren artık yabancılar da gelmeye başlayacak.
E şöyle bir ifade var. Katledilen Hristiyanlar, katledilen Ermeniler. Neye dayanarak bunları söylüyorsunuz? Çok çirkin bir yaklaşım bu. Elinizde hangi belge var? Şu anda Ermenistan Dışişleri Bakanı da burada. Bakın ben davetimi yaptım. iki bin beş yılında mektubumu yazdım. Aynen yine söylüyorum. Biz arşivlerimizi açtık. Ve şu ana kadar bir milyonu aşkın belge tasnif edilmiştir bu konuyla ilgili. Varsa Ermenistan da arşivlerini açsın. Onları da tasnife tabi tutsunlar. Ve diyoruz ki gelin burada arkeologlar görevlendirelim. Tarihçiler görevlendirelim. Siyaset bilimcilerini görevlendirelim. Hukukçuları görevlendirelim. Ve bir çalışma yapsınlar. Bu çalışmanın neticesinde varsa üçüncü ülkelerden de belgeler, bilgiler, onlara da ulaşalım. Ve ondan sonra biz siyasetçiler karar verelim. Ama bu tür belgelere, bilgilere ulaşmadan sadece bin dokuz yüz on beşte böyle bir katliam yapıldı ifadesiyle Türkiye'yi itham altına almak hiçbir zaman Yakışıklı bir durum değil. Bizim bir defa kültürümüzde de medeniyetimizde de soykırım diye bir şey yoktur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Ve biz bu konuyla ilgili her türlü yüzleşmeye, her türlü belgelerle, bilgilerle konuşmaya hazırız. Ermenistan'ı da bu noktada o hazırlıklarını yapmaya davet ediyoruz. Yoksa dünyanın değişik yerlerinde atılan bazı kulislerle, lobi faaliyetleriyle meclislerin kalkıp da böyle bir soykırımı bize yakıştırmalarını kabul etmemiz mümkün değil. İstedikleri kadar yakıştırsınlar. Biz bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir şey yok. Ama gelsinler, belgeleri çıkarsınlar. Ondan sonra biz tarihimizle de gerekirse hesaplaşırız. Bunu da çok açık net söylüyorum. Sayın Oskanyan'ın ülkelerimiz arasındaki diplomatik sorunlar. Sayın Oskanyan, bakın ben başbakan oldum. Ermenistan ve Türkiye arasında hava yolu taşımacılığı biliyorsunuz yoktu. Ben geldim, hava yolu taşımacılığında kapıları açtım. Ve şimdi Ermenistan'dan İstanbul'a kargo taşımacılığı yapılıyor. İki, bir mesaj olsun diye ülkemin doğusunda Van Gölü vardı. Van Gölü'nde Akdamar Adası vardı. Bu Akdamar Adası'nda da Ermenilere ait, dolayısıyla Ermeni vatandaşlarımıza ait Hristiyan Ortodoks Kilisesi vardır. Bu kilise yıkılmıştı. Bu kiliseyi renove ettim, restore ettik ve bunu Ermeni vatandaşlarımızın, dolayısıyla gelen giden tüm turistlerin de hizmetine açtık. Bir mesaj olsun istedim. Vatandaş olmayan kırk bini aşkın Ermeni var. Acaba bu Ermeniler benim ülkeme niye kaçıp geliyorlar? Benim ülkemdeki Ermeni vatandaşlarımla bizim aramızda zaten bir sıkıntımız yok. Onlarla biz gayet iyiyiz. Ama bunun dışında kırk bini aşkın şu anda Ermeni ülkeme geldi. Acaba niye geldi? Bunun hesabını siz kendinize bir sorun. Niye geldiler? Dünyanın değişik yerlerinden veya Ermenistan'dan bu insanlar niye kaçıp Türkiye'ye geliyor? Çünkü Türkiye bir barış ülkesi. Onun için. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Dağlık Karabağ meselesinde biliyorsunuz Minsk zirvesi orada bir karar hala veremediği için iş oyalanıyor. Ama dünya bir defa Dağlık Karabağ'da Ermenistan'ı işgalci olarak kabul etmiş vaziyette. Bırakın orayı, terk edin ve orada yaşayan binlerce, on binlerce, yüz binlerce Azeri gelsin oraya yerleşsin. Bunlar bizim de soydaşlarımız. E buna niye olumlu yaklaşmıyorsunuz? Buna da olumlu yaklaşın. Bu barış sürecine katkınız olsun. Kimin kimleri nasıl derdest ettiğini, nasıl kovaladığını, nasıl soykırımda bulunduğunu çok açık net Karabağ olayları zaten ortaya koyuyor.